Merhaba arkadaşlar. Biz bugün bahçeye ekeceğiz. Kıştan kalma soğanlarımız var. Bu şekilde yeşeren taraflarını kopardık. Bahçemize bu şekilde kayınvalidemle birlikte ekeceğiz. Bahçemizi size şöyle göstereyim. Benim biraz işlerim vardı. Ben gelene kadar kaynanam yapmış. Bahçemizde kayısı ağaçlarımız var. Armut ağaçları. Bu tarafta ayva ağaçlarımız var. Gördüğünüz gibi kenarlarda lalelerimiz henüz açmadı. Nisan ayında açacak. Rengarenk. Bu şekilde size göstereyim. Kamerayı sabitleyip bu şekilde arkadaşlar soğanlarımızın başlarını aşağı gelecek şekilde yerleştirip üzerlerini toprakla kapatacağız.
Şurada oldu mu ora? Oldu ora. Bir de şuradan şöyle geçsem belki. Bir, iki, üç bir daha.
Bu şekilde toprağımızı eşip daha sonra da soğanlarımızı birer biraz ekeceğiz.
Biraz oldu. Soğan ekimi diyor ya. Tamam böyle.
Bu şekilde soğanlarımız.
Şuradan iki de oraya sokayım. Onun yüzünü alma şimdi.
Bunlar da pancar tohumu.
Çok ama çok oralara. Şunu sonra.
Aralarından çıkması için pancar ekiyoruz.
Şuradan kapı açacak ki. Ekmeğin de pembe diyeceğiz.
Bu şekilde soğanlarımızın üzerini kapattık.
Tamam.
Üzerine de can suyunu verdikten sonra büyümesini bekleyeceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ısırgan otu yemeği yapacağım. Gördüğünüz gibi kendi bahçemizden doğal, kendi halinde yetişen bir bitki. Umarım herkes biliyordur nasıl yemek yapıldığını ama bir de benden görün nasıl yapıldığını. İlk önce bu otlarımızı toplamayla başlayalım. Otlarımızı Isırgan otunu toplarken arkadaşlar elinize mutlaka eldiven almayı unutmayın. Çünkü dikenleri var, çok fena yakıyor dokunduğu zaman. Bu şekilde. Bahçemiz yolun kenarında olduğu için çocuk sesleri duyacaksınız. Cıvıl cıvıl kuşlar, araba sesleri, her şey mümkün. Bu şekilde otlarımızı toplayalım.
Oh, elim yandı. Elim de çok fena yandı. Lalelerimizin yanında güzel güzel büyümüşler. Çok nazik ilk toplamamız. O yüzden. Evet, bu şekilde arkadaşlar leğenimize topladım. Soğanlarımızı da diktik kayınvalidemle birlikte. Evet arkadaşlar, bahçede işimiz bitti. Soğanımızı ektik. Isırgan otunu topladım. Görmüş olduğunuz bahçemizin hala yarısı ekilecek. O da başka bir zamana inşallah. Ben şimdi topladım bu ısırgan otunu mutfağıma gidip yemeğimi yapmaya başlayacağım. Hep birlikte buyurun. Olduğumuz otlarımızı mutfağa getirdim. Üzerine bu şekilde tuz serpiştiriyorum arkadaşlar. Üzerindeki mikrop varsa kırılsın diye. Suyla birlikte yarım saat ıslayacağım. Bu şekilde üzerine su gezdirelim. Yarım saat kadar. Evet, ısırgan otlarımı güzelce yıkadım. Gördüğünüz gibi suyu süzüldü. Şimdi doğrayalım. Bu şekilde doğramaya başlayalım.
Arkadaşlar tavamıza da sıvı yağ ve soğanlarımızı, 2 baş soğan doğradım. Bir çay bardağı sıvı yağ iri bir şekilde doğradım. Şimdi ocağımıza alalım. Soğanlarımız pembeleşene kadar pişireceğiz. Soğanlarımız pembeleşti. Şimdi kaşığımızın yarısıyla salça ilave edeceğiz. Bu şekilde ısırgan otumuzu da ekliyoruz. Çok az tuz. Baharatlarımızı da ekledik. Bu şekilde iyice piştiğinden emin olunca yumurtasını kıracağız. Servise hazır. Evet arkadaşlar, yemeğimizin son hali. Baharatlarını ve yumurtasını kattım. Kahvaltılar için vazgeçilmez bir yemek. İnanın bugün sizlere doğal ısırgan otundan kavurma yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Tabii ki abone olmayı da kanalımıza desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.